Merhaba çocuklar, umarım iyisinizdir. Yeni ve farklı videolarla ve etkinliklerle yeniden birlikteyiz. Bugün sizinle bir deney yapacağız. Deneyimizin adı sevgi deneyi. Deneyimiz için ihtiyacımız olan bazı malzemeler var. Neler? Hemen bakalım. Aslında önümde görüyorsunuz. Deneyimiz için ihtiyacımız olan ilk malzememiz böyle kavanozlar. Üç tane kavanoza ihtiyacımız var. Bunun dışında pirince ihtiyacımız var ve suya ihtiyacımız var çocuklar. Ve e, renkli kalemler, bir tane kağıt alıp e, bunların üstüne bazı resimler yapacağız kavanozlarımızın üstüne yapıştırmak için. Yanınızda e, renkli kalemlerinizi ve kağıtlarınızı da bulundurmanızı istiyorum. Evet, hadi deneyimizi yapmaya başlayalım. Öncelikle önümde gördüğünüz bu üç tane kavanozun içine bu pirinçlerden e, eşit miktarda koyacağız çocuklar. Koyalım şimdi. Evet, birinci kavanozumuza koydum. İkinci kavanozumuza da koydum. Ee, üç tane kavanozuma pirinçlerimi olabildiğince eşit miktarda e, koydum çocuklar. Şimdi sırada pirinçlerimin üstüne, kavanozumun içine su koymak var. Hadi koyalım. Su üste gelecek kadar koysanız yeter. Sularımızı da koyduk. Şimdi tabii ki kavanozumuzun kapaklarını kapatıyoruz. Evet, kapattık içi e, pirinç dolu kavanozlarımızın kapaklarını da. Şimdi çocuklar, bu kavanozlarımızdan bir tanesine tam otuz gün boyunca güzel sözler söyleyeceğiz. Bu kavanozdaki pirinçlere e, onları ne kadar sevdiğinizi, mesela seni çok seviyorum, teşekkür ederim, çok güzel görünüyorsun, çok güzelsin gibi güzel sözler söyleyeceğiz. Hatta unutmamak için bu kavanozumuza güzel sözler söyleyeceğimiz ve diğerleriyle karıştırmamak için de ben böyle bir kalp resmi çizdim. Bu kavanozumun üstüne kalp resmini yapıştıracağım.
Kalp resmimi yapıştırdım. Şimdi bu kavanozumuza da ne yapacağız biliyor musunuz? Bu kavanozumuza çok kötü sözler söyleyeceğiz. Tam otuz gün boyunca bu kavanozumuzun içindeki pirinçlere kötü sözler söyleyeceğiz. Mesela seni hiç sevmiyorum. O kadar kötü ve çirkin görünüyorsun ki sen hiç tatlı değilsin. Iy, çok kötü görünüyorsun diye otuz gün boyunca böyle kötü, hoş olmayan sözler söyleyeceğiz. Yani onu sevmeyeceğiz çocuklar. Tamam mı? Bunun da üstüne yapıştırmak için ve karıştırmamak için hangisini sevmeyeceğim, hangi kavanozu sevmeyeceğimi böyle bir tane kızgın yüz çizdim. Şimdi bu kızgın yüzü de kavanozumun üstüne yapıştırayım. Evet, kızgın yüzümü de kavanozumun üstüne yapıştırdım. Şimdi üçüncü ve son kavanozumuzdaki pirinçlere ne yapacağız biliyor musunuz? Bunlarla hiç mi hiç ilgilenmeyeceğiz. otuz gün boyunca bu kavanozlarımızı sanki içinde hiçbir şey yokmuş, sanki bu kavanoz yokmuş, onu görmüyormuşuz gibi davranacağız. Yani bu kavanozumuzdaki pirinçleri ilgisiz bırakacağız. Bunun da üstüne yapıştırmak için böyle bir çarpı işareti yaptım. Şimdi bunu da yapıştıralım. Kavanozumun üstüne de yapıştırdım çarpı işaretimi. İşte gördüğünüz gibi tam otuz gün boyunca çocuklar bu üstüne kalp yapıştırdığımız kavanozdaki pirinçlere çok güzel sözler söyleyeceğiz. Ona sevgimizi söyleyeceğiz. Ona teşekkür edeceğiz. Ne kadar tatlı, güzel olduğunu. Siz biliyorsunuz çok güzel sevgi sözcükleri, güzel sözcükler, cümleler çok güzel biliyorsunuz. Bu üstünde kızgın surat yapıştırdığımız kavanozumuzdaki pirinçlerimize otuz gün boyunca çok kötü söz, sözler, çok kötü cümleler söyleyeceğiz çocuklar. Bunu da anlattığım gibi hiç yokmuş gibi davranacağız ve ilgisiz bırakacağız. otuz gün sonunda ne olacak biliyor musunuz? Bu sevdiğimiz sevgi sözcükleri ve güzel e, sözcükler söylediğimiz kavanozumuzdaki pirinçler beyazlaşacak, daha da beyazlaşacak, mayalanacak. İçinden hoş bir güzel koku gelecek çocuklar. Yani sevgi verdiğimiz kavanozumuzun içindeki pirinçlerimiz daha da güzelleşecek çocuklar. Bu kötü sözcükler, kötü e, cümleler kurduğumuz, söylediğimiz kavanozumuzdaki pirinçlerimiz, yani sevmediğimiz kavanozumuzdaki pirinçlerimiz de siyahlaşacak, simsiyah olmaya başlayacak.
Belki kötü koku bile gelebilir içinden. Çünkü sevgisizlik onu simsiyah yapacak çocuklar. Bu ilgisiz bıraktığımız kavanozumuzdaki pirinçler de e, sevmediğimiz kavanozumuzdaki pirinçlere benzer şekilde yine e, bozulmaya başlayacak.
Bakın işte tıpkı otuz gün sonunda pirinçlerimiz bu hale geliyor. Mavi kapaklı kavanozdaki sevmediğimiz, kötü sözler söylediğimiz pirinçlerimiz, ortadaki ilgilenmediğimiz pirinçlerimiz ve sonuncusu da sevip güzel sözler söylediğimiz pirinçlerimiz. Ne kadar değişik değil mi? İşte bahsettiğim gibi otuz gün sonunda pirinçlerimiz bu fotoğrafta da gördüğünüze benzer bir hale geliyor.
Biz bu deneyle sevginin ne kadar önemli, ne kadar kıymetli olduğunu anlıyoruz. Kendimizi sevmenin, eşyalarımızı sevip onlara zarar vermemenin, annemizi, babamızı sevmenin, arkadaşlarımızı sevmenin, onlara güzel sözler söylemenin, onları kötü sözlerle incitmemenin ne kadar önemli olduğunu anlayacağız çocuklar. Sevgi çok güzel. Hepimiz birbirimizi seversek dünyamız o kadar güzel bir yer olur ki biliyor musunuz? İşte bu videomuzda anlatmak istediklerim böyleydi. Umarım seversiniz ve siz de böyle sevgi deneyi yapmak için kavanozlarınıza pirinçler koyarsınız. Fotoğraflarını da beklerim ben sizden, tamam mı? Kendinize iyi bakın.